Vallahi memnunuz şu an. Memnunuz. Ee, yani bir sıkıntı yok.
Hangi çalışmalarından memnunsunuz?
Vallahi hangi çalışmadan memnunuz? Hmm, ne diyeyim vallahi bu şey açıldı yukarıda bir şey bölümü diyorlar. Hangar böyle hangarda yani bu güzel çalışmalar var. Ya sağ sola yol mol yapımında falan güzel şeyler var. Ya iyi memnunuz yani sıkıntı yok o konuda.
Yapılmasını istediğiniz herhangi başka bir hizmet var mı?
Var, şöyle var. Ben arka sokakta oturuyorum. Yani iki üç defa gittim. Geçen başkanla aram iyi, onunla görüşeceğim. Yani yolda bir yapılması gereken bir yer var. Onu bekliyorum yapmalarını. beş yüz dört sokak şu arka tarafta hemen. Yani bir doğalgaz olayından sonra şey yapıldı orada. Yolda bir yamukluk var. Yağmur e, biriktiği zaman orada koku yapıyorsun. Onun yapılmasını bekliyorum o kadar.
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ama pek yani şöyle söyleyeyim. E, yani dikkat çekici bir yere bakmıyorum yani öyle şey olarak. Yani pek ilgilenmiyorum. Öyle söyleyeyim mesela.